Bu fırtına dinmeyecek, çünkü herkes hak ettiği gerçekle yüzleşecek. Bundan sonra anlatacaklarım bir sır değil, yaşananların yankısı yalı duvarlarından bile duyulacak. Borç benim omzumda, minnet gönlümde, çünkü o buzdan dağları yerle bir eden iyiliğin karşılığı ömür boyu unutulmaz. Ama sabrın da bir sınırı vardır. Benimki doldu taştı. Artık herkesle kendi dilinde konuşacağım. Anlayan yola gelir, anlamayan ise kendi akıbetini yaşar. Kimse unutmamalı, karşılarında kim olduğunu sandıkları kişiyle değil, gerçeği saklanan biriyle yüz yüzeler. Bazıları köklerinden koparılmış, bazıları hiç sahiplenilmemiş ama şimdi hesap zamanı gelmiş durumda. İstanbul'dan buraya kadar gelenlerin, saklanmaya çalışanların niyetleri tek tek ortaya dökülüyor. Rabbim aklıma mukayyet ol, dedirten oyunlar sahneye sürülürken, maske takanların nefesleri tükenmek üzere. Yeni bölümde Ertan, Hidayet'in her şeyi anladığından artık kesin emin olacak. Bu nedenle atacağı her adımı daha temkinli, daha dikkatli atmak zorunda kalacak. Asya ile evliliğinin ardından yalıya yerleşme planı görünürde huzur vaat etse de, fırtınanın tam merkezine girmekten başka bir işe yaramayacak. Çünkü yalıdaki her nefes, aslında bir sonraki hamlenin habercisi. Koray, Feray ve Simla ise Ertan'ı korumak için yeni bir sebep ararken, bu kez duygularıyla değil akıllarıyla hareket etmek zorunda kalacaklar. Hidayet, tüm bu karışıklığın içinde kime güveneceğini anlamaya çalışırken, sahip olduklarını koruma savaşı giderek büyüyecek. Tam da bu sırada İbrahim'in ortaya çıkması dengeleri altüst edecek. Hidayet'e karşı biriken öfke, Ertan ve Asya'nın tüm planlarını ateşe atacak kadar güçlü. Asya ile Ertan, kendilerine en yakın olanların bile bir anda düşmana dönüşebileceğini yaşayarak öğrenecek. Y1 sürecinin başlamasıyla ikisi de artık sadece bir planın değil, bir kaderin içine sürüklenecek. Öte yandan Asya'nın babasının büyük gerçeği öğrenmesi, geri dönüşü olmayan bir kapıyı aralayacak. Asya, duygularını, geçmişini ve babasının oyunlarını aynı anda taşımaya çalışırken en ağır sınavını verecek.